Onun için hani bireysel tedbirlerin bu kış için muhakkak gerekli olduğunu, muhakkak alınması gerektiğini, ama ben 6-8 ay civarından sonra virüsün yeni bir majör mutant formu gelmezse, bağışıklık düzeylerimiz belli bir seviyenin üzerine çıkarsa ben yavaş yavaş eski sosyal hayatımıza dönebileceğimizi buradan öngörü olarak söylemek istiyorum. Bu bir temenni ama temenninin de ötesinde bir takım bilgiler ya da bir takım hesaplamalarla ortaya çıkan bir veri.
Hı hı.
Şöyle, burada çok kritik bir şey var. Aslında inanın bizim elimizde. Bir, aşıyla belli bir düzeyde korunabilmek. İki, bireysel tedbirlerle yeni virüs bulaşını, yeni virüs aktarımını engellemek. Burada gerekirse bazen gerektiğinde çift kat maske kullanabilmek. Evet, maskeden kurtulmak hemen bugünlerde mümkün değil ama eğer bu tedbirleri alacak olursak bir 6-8 ay sonra maskeyi daha az kullanır ya da daha az zorunlu alanlarda kullanır hale geleceğimizi söylemek istiyorum. Pandeminin bitmesi tamamen bizim elimizde. Varyantlar eğer yeni çıkan mutant formlar aşıdan tamamen bağımsız olmaz ise ben bu virüsün yavaş yavaş artık sonuna doğru gelebileceğimizi öngördüğümü söylemeliyim. Bir 6-9 aylık diş sıkma, 6-9 aylık bir biraz daha sabretme, katlanma sürecinin olduğunu, bu süreç sonrasında ben bu virüsün etkinliğini kısmen hafifleteceğini, diğer virüsler gibi, diğer koronavirüsler gibi ya da diğer işte grip virüsü gibi diyelim isterseniz influenza'nın şu mevcut mevsimsel grip etkeni virüs gibi belli bir oranda enfeksiyon yapacağını, daha ağır enfeksiyon yapmayacağını düşünüyorum.